Artan maliyetler ve yüksek enflasyonist ortamda eczacı-eczacı dayanışmasının çok önemli olduğunu gördüm. Ve bu konuda da Pharma Economy en iyi sistem olduğunu düşünüyorum. Pharma Economy'de en yüksek baremde istediğiniz adette M'den faydalanma şansına sahipsiniz.
Pharma Economy bir danışma değil, birlikte olma şeklinde bir eczacılar birliği var.
Birkaç yıldır bu birlikteliği yaşıyoruz. Gerçekten hem ekonomik olarak hem de mesleki bir dayanışma olarak son derece yararlı ve mutluyuz.
Çoğalmamız lazım. Neden derseniz eczaneler şu anda ekonomik olarak ayakta zor duruyor. İlaçlar bulunamıyor. Bir başka şey de arkadan gelen çok fazla arkadaşımız var.
Bu birlikteliğin ben sürmesini istiyorum, devamını istiyorum. Hatta gelişmesini, daha da çok katılım olmasını istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlarımıza da bunu öneriyorum. Bu birliktelik Türkiye koşullarında örgütlü olmak çok önemli. Hele bu dönemde çok önemli.
Prestij Eczanesi olarak biz de Pharma Ekonomi'deyiz.
Star City Eczanesi olarak biz de Farma Ekonomi'deyiz.
Canbal Eczanesi olarak biz de Farma Ekonomi'deyiz.
Zafer Eczanesi olarak Farma Ekonomi birlikteliğinin içerisindeyiz.
Erkan Eczanesi olarak biz de Farma Ekonomi'deyiz.
Doruk Eczanesi olarak biz de Farma Ekonomi'deyiz.
Yeni Hayat Eczanesi olarak biz de Farma Ekonomi'deyiz.
Tüm eczacılarımıza Farma Ekonomi'ye birlikte çalışmamız için kendilerini davet ediyorum.
Eczane ekonomi sorunlarının çözülmeleri için, güç birliği için, eczacıları birleştirmek için Farma Ekonomi.